Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar. Malum ay ışığı. Bugün Mehmet abi, Özer ve ben ay ışığı kasacağız. Onlar kattalar, ben Razador'dayım. Bakalım kim daha çok kasacak. Şöyle yağma petimizi de çağıralım. Önce porkimizi gönderelim. Onlar düşürmeye başladı. Şu an üç dakika oluyor.
Yani
Benim de yağma petimin üç günü kal. Aman kaç? altı saati kalmış. üç günlerden çıktı. Ne diyorsunuz şimdi abi?
hangi konuda? Kim daha çok kasar konusunda mı?
Aynen bir saat içerisinde.
Senin petin var dayı, topluyor, ben kesip öyle topluyorum. Ona göre hesaplayalım lütfen.
Hı.
Şimdi Mehmet abi öyle diyorsun da topladığın ay ışıkların yarısını bana verirsen ben senin petin olurum abi. Toplarım ben hepsini.
Bak gördün mü?
Ya gördün mü? İş çözüldü abi. Ben bu arada burada iki eldivenim ama sizin için burayı üç eldiven yapacağım ben. Oh, çer çöp ne kadar item varsa topluyor. Şunları pete yedirelim. Besle.
Besle kargayı, oysun gözünü.
Şu eldivene basayım. Bastım.
Nerede benim Er- Erkan abim nerede benim ya?
Erkan abim. Erkan abi evet bulmamız lazım.
Erkan abi.
Özer envanterini doldurayım mı? Ne kadar item varsa alayım.
Fark etmez abi, bir kere ay ışığı geldi benim envantere. O iki yüz olana kadar olacak.
Geldir. iki yüz olana kadar giderim.
Aa, sersemlikli beşgen kalkan düşürdüm. Tebrik ederim abi. Teşekkür ederim.
Ben aldım onu işte sana.
Allah razı olsun abi.
Onun yarısı benim.
Sen
Evet, ka kabusumuza başladık. Altın dişi çarkta başladım ya.
Tamam boş ver, altın dışı çarkta aldıysan iyi.
Abi burası rezalet ya. Buradan çıkılmıyor anasını.
Ya sen şeye bak.
Tutma zaten.
Ee, düşüyor mu düşmüyor mu Ayşe? Sen ona bak orada.
Abi burada düşmüyor bu. Asıl düşen yer Maat taşı.
Ya mat taşı tamam. Slot daha fazla da.
Ya, bunu koyayım.
Özer sen, ben gözden kaçırırsam sen topla.
Aha açtım. Vallahi açtım.
Efendim Mehmet abi.
Yani gözden kaçırırsam diyorum sen topla bazen.
Ben kesinlikle gözden kaçırmam abi, rahat ol. Çünkü ayrı koydum, gözden kaçırdıklarını ben kendime toplayacağım.
Üç tane düşürdüm. Daha.
Aha.
Şu an kötü ilerliyor da toparlarız ama.
Lan Nihat abi geldi.
Nihat abi
Nihat abi kim?
Adamın nicki Nihat abi. Bir kurt, bir kurt nefesi atayım da adalet sağlayayım şurada.
<laughs>
bence de.
Ondan sonra akrabaları gelsin amcaoğulları dövsün bizi.
Hiç. Ne iş Stuttgart'tan amca çocukları gelir.
Mehmet abi ben toplamaktan istifa ediyorum. Sen toplarsın.
Tamam ben toplarım. İki tane topladın hemen yoruldun mu? Sıkıntı yok.
Bu görev bana göre değilmiş abi.
E, bir de benim halimi düşün. Dört saat boyunca böyle topluyorum ha.
Öyle düşünme, sen de yarısını alacaksın.
Yok yok ben istemiyorum. Bana bana gelen bana gelenleri ben Mehmet abiye vereceğim.
İşte bak ben çarını katıyorum adamın.
He.
Vay be.
elliyi gördün mü?
kırk altı bende var. Sende kaç tane var?
beş tane.
Tamam elli. elli bir.
Adam ağıt taşındayım. Şimdi siz naneyi yemediniz mi?
Aha maat taşı. Ahan da maat taşı. Şimdi var ya.
Aha.
Anda maat taşı.
Şimdi yüz tane yapar orada.
Şimdi bakalım arkadaşlar nasıl düşüyor.
Şurada yerde dönüşüm kitabı var.
Şöyle bir tane açıp slotu bir patlatsak yetiyor da. A'da patlattım valla. Oo güzel, on dört. Şöyle birkaç tane daha açalım. Stun. Bir saat dolmaya yakın buradan direkt Razador'u kesip çıkıyorum.
Öyle daha mantıklı oluyor. Yan karakterim de büyülü silah. O da şampiyon. Bütün görevleri falan bitik. Simyalı. Onunla da girebilirim veya bu çarla başka bir yere gidebilirim. Şu an kararsız. Abi nerede kasabilirim başka sence?
Ee, şampiyonlar mı?
Ha. Yuhara'ya mı çıksam?
Yok, arada kasılıyor abi.
Değil mi?
Aura'da. Aura'ya çık, Aura'da kasılıyor. Tam boş yer bulabilirsen.
Aura'da zor ya. Gerçi ay ışığı diye belki buluruz ama
Orada evet, biraz tak yapmıştım. Geçen sefer Aura'da yaptım ben. Ama bu sefer kata çıktım.
benim bir slot daha patlatmam lazım. Daha da patlattım.
İyi tamam. Slot patladık iyi ama.
Slotu iyi patlattım da bakalım kaç tane düşecek. Şu an bir yirmi dört yirmi beş hatta otuz diyelim. Şurada da beş var.
otuz mu? İyi yaklaşmışsın ya.
Tabii ki abi. O değil, yanma pelerin almadım, o kötü.
Valla iki bin tane pelerinle çıktım yukarıya.
Oh bas bas dursun.
Yani hem de özleri kasıyorum ya arada.
Benim bütün envanter çöpe döndü.
Benim, benim kurtu kastım, altmış bir yaptım. Çok büyük bela olacağım millete. Salça olacağım. Onun için kurt kastım sırf onun için.
Kurtla mı? Ha, altmış bir levele.
Aynen.
Vallahi abi orada yatalak ederler.
Neyi?
Kurtu.
Ya onun için yapmadım ki. Köyde ona buna bulaşmaya yaptım.
Ha öylesine. Ben dişimin yettiğine takılayım diyorsun.
Ya aynen öyle.
Mehmet abiyi görüyor musunuz arkadaşlar?
Üç tane, üç tane tersini yapayım. Yeter.
O zaman Mehmet abi arkadaşlar sana denk gelmesinler. Sen like'ını yaptıktan sonra.
Yani, yani bu altmış bir ondan sonra bizi şey yapamaz demesin ya benim alamaz demesin. Ha tabii simyalı da olacak. Yani sıra.
Ne takacaksın? Matmix falan mı yoksa mükemmel kusursuz çarçurt onun gibi bir şey mi?
Vallahi karma yapacağım yaparsam Alper.
Ha. Gücüm neye yeterse diyorsun.
Aynen aynen. Ya zevkin o. Öyle şeyine değil yani. Parmak çarımız var zaten.
Envanterde boşluk yok dedi, bizi üzdü bu şimdi.
Ya dur ya, bir yere bir koşma ya. Ben anlamıyorum bu çarı ya. Daha doğrusu bu oyunu.
Eğer şey topluyor Alper, birerli yap.
Ne oldu?
Abi birerli beş altı sıra yap.
Yok öyle değil. Ben zaten onu yaptım yani. Üstüne devamlı toplar. Ondan yana sıkıntı yok da. Çarı ben durduruyorum, o koşuyor. Habire bir dönüyor kendi etrafında.
Ha, oyun da kafayı yedi.
Bu arada ben canım niyeyse böyle şu an çok gidiyor. Şu kalkandan galiba blok takmadığım için. Keşke tepe görevini de alıp gelseydim ya. Onu da bitirdik burada.
Aynen.
Ya ben Ayşe'ne anca yetiştim oyuna.
Neyse.
Abi elli tane oldu şu ana kadar.
Ee, seksen iki tane bende var. yirmi tane falan da üzerinde varsa yüzü gördük ya.
Bir kasmışsınız siz de.
Aynen.
Aslında gizemli sunak değil düşüyor da gizemli biletim yok.
Ya buna da bilmiyorum. Daha ben tam şey yapmadım, alışamadım biliyor musun?
Sunak'ta aslında ben kasarım da arkadaşlar o sunak performansını da göstermiş olduk gerçi de.
Ama
Sunak da ana baba gündür şu an. Sunak'ta çünkü çok kasan var.
ama kalabalıktır. Bir de dediğin gibi çok katan var Sunak'taki.
Yani Yohara'nın başka bir kısmında artık göstereceğiz. Yapacak bir şey yok.
O zaman beraber gideriz. Sunak'a giderken ben de hem orta yapayım biraz level tak.
Sunak'ta otaya atabileceğimiz bir yer inşallah buluruz da.
Ya aralarda buluruz. Oda belki biraz zor da. Büyük oda falan.
O da, o da karanlıkçıların odasını buluruz. Orada da biz yapamayız.
Yok, orada biraz sıkıntı. Ama şu buz tılsımını halledebilirsem topluyorum şimdi. Bir on beş yirmi tane toplayayım. Bir o artı on yapabilirsem
Abi ortalama üç tane de bir tane geçiyor işte. Sen düşün. Bu arada drop bir kötüleşti sanki, fenalaştı.
yok şeyli hali.
Vallahi ben de şu an elli beş tane falan var.
Kat değil. Bilmiyorum. Yani
Kapliği de burada bayılıyor.
Slot patladığı zaman bir güzel düşüyor abi. Sonra yok.
Aynen.
Abi daha patlattım. Şeyler çok fena can alıyor ha. Ateş yok ya abi.
Ee,
Haktan lip korunma basacaktım, yapamadım.
bende de işte şey, ne onun adı? Büyülü keskinlik söndü mü tak. Gerçi bu en son aldığım itemlerden sonra dayanmaya başladı da yani ne onun adı? Keskinlik de sonuçta şey yapmıyor fazla. Can gitmiyor.
Ya itemleri iyi yaptın sen. Onlarla durur yine ayak.
Evet,
Rahat durur da.
aynen aynen.
Hasar da arttı ya.
Hasar arttı, e, savunması arttı. Önce markayla kasıyordum işte orayı, şimdi markasız kasıyorum. Şimdi de şeye yöneleceğim.
Aslında abi sen burada otomatik avda bırakırsın keskinliği ha.
Yok e, işte şey yapıyor daha şu an o seviyeye gelmedi de Aura
Ama bloklu item kullanıyor musun sen?
yok, bloklu kullanmıyorum şimdi.
Ee, ondandır abi. Kirin mirin kullan bir. Şeye bırak. Bu üstteki ruh sırtına bırakma. Aşağıdaki bölgeye bırak. Böyle seyrek bir yere bırak.
İşte, e,
Slotun çok düştüğü yere değil. Bir bak or girişlerde değil de ortalarda böyle slotların seyrek olduğu yerler var.
girişte falan oralar iyi.
Yani millet kalabalık yerlere atıyor zaten.
Ha şeyin alt bir üstü diyor.
O dediğim yerler boş kalıyor genelde.
Bir üstü diyorsun sen.
Ha, bir bak abi, kesebiliyor mu? Slot devamlı çıkıyor mu?
Bir de, hı, bir
Nasıl? Orada bırak işte.
de yine de bir buz tılsımı yapmam lazım. Çünkü bende şeye eksik.
O şart.
Mesela benim tılsım yüz beşlik tılsım yirmi buz var biliyor musun? yirmi beşe çıkar. Normal tılsım alıp yirmi beşe çıkarmam lazım onu.
Olabilir. Bu arada arkadaşlar siz de görüyorsunuz sayıyı.
Hatta
Hani gidecek bir yeriniz yoksa katta falan ya da uğraşamayacağım gibisinden düşünüyorsanız, hatta levelin düşük olsa, yani buraya biraz daha uygun olsa daha fazla da düşer diye düşünüyorum. Çünkü ben burada çok kastığım zamanlar oldu.
Ay ışığı. Size de tavsiye ederim. En azından kimse gelip karışmıyor. Ya da siz kimseyle uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz.
Ya kat falan savaş alanı.
Kat, aynen katta da oda tutmak zorunda değilsiniz.
Onu söyleyeyim.
Ha, bitmeye yakın gidersiniz. Razador'unuzu da kesersiniz. Sandığın tanesinde nereden baksanız beş M. on tane atsa diyelim elli M yapıyor zaten. elli M oradan geliyor. Bir de ne kadar kastığınız şey varsa, ay ışığı varsa. Ben şimdi bir saati böyle doldurmaya çalışıyorum. Bakayım ne olacak. Ben de üç eldiven daha önce kasmıştım. Saatte burada dört yüz tane falan ortalama kasıyor. dört yüze yakın. Ama bugün niyeyse ben drop'tan memnun değilim. Normale göre sanki az gibi bana.
Ya belki level farkından dolayı sana orada düşmüyor da katta iyi düşüyor ya. Yani şu an yüz yirmiyi gördüm. Tabii özele de topluyorum arada, onları bilmiyorum. Kaç adet oldu orada da.
Orada da olmuştur yine bayağı abi.
Yani.
Hatta güzel atıyor ayrı mesele. Özellikle üçüncü katta. Ama işte oda bulmak, savaşmak bazen çok sıkıntı oluyor. O yüzden insanlar kaçacak, başka kimseyle uğraşmayacağım, iyi bir yerde kasacağım bir yer istiyor işte. Bence Razador da onlardan en iyi yerlerden birisi. Hatta buradan çıkıp Nemere'ye de gidebilirsin. Nemere'de de o e, Ninja'nın olduğu kat var. Hani Ninja ile değil de direkt şeyle, hatta Ninja değil o sütun katı var ya, sütun katına kadar taşıyacaksın sütun katında ama işte ne kadar oraya gelene kadar çok hızlı gelmen lazım ki belli bir süre kalsın işte sana orada da. Aslında burada boss'u var ya, çekeceksin abi şeye, Razador'u baş, başlangıca.
Hı,
Oradaki slotta daha fazla şey var ya. Neydi onun adı?
aynen. Drop daha fazla atıyor.
Drop daha fazla olabilir aslında orada. Daha seviyesi yüksek slot var diye hatırlıyorum orada.
Aynen öyle. Yani şeye göre daha fazla atıyor drop.
Abi ben yüz beş falan oldum.
yüz beş mi? Ben şu an yüz otuzdayım. Yani bendeki yüz otuz.
Ben de fena gitmiyorum sanki. Tek sütun kaldı vallahi. Bunu yanlışlıkla açmayayım da. Şu an pelerin getirmediğime çok pişmanım. Aslında yani çarlardan toparlardım biraz. elli yüz tane var ya çıkardı.
Dün söylemiş olsan ben sana ayarlardım biraz da.
Ya bende illaki vardır da onu aramak lazım. Ha böyle tabii çıkmaz fazla da. Ama yine işte çarlara koyuyorum ya, çar kasıyorum bazen işte otuz levele, kırk levele ya da yetmiş beş levele.
Yani da yalnız kat şu an çok pis katıyor.
Bilmem mi abi ya. Her odası hatta koridorlarına kadar dolu orası şu an. Ve Bagja'dayız yani. Burada şu an bütün serverlar full çekiyor arkadaşlar. Yani Bagja'da bunu kasmak var ya, zulüm.
Aynen öyle.
Aslında biz Ezel'de kasacaktık abi, ben sana söyleyeyim he. Ezel'de de zaten çarlarımız var.
Hı. Vardı aslında da.
Bu, bu getirdiğimiz çarların yan çarları hep orada abi. Orada kasacaktık, buraya sallayacaktık.
Aynen.
Geçte zaten özel çar getireceğim dedi ya, Özer'e verecektik bütün şeyleri. Katta kasıp buraya getirdik. Yani burada da Razador'da yine kasacağımızı kasardık ha.
Aslında olabilir.
Benim şimdi aklıma geldi. Niye hiç düşünmedim? Neyse, bir dahaki ay ışığına kadar Özer'in işini erteletsek mi ya?
Bilmiyorum.
Özer bakımda geçireceğim diyordu da.
Sormak
Onun bir tane surası vardı, onu geçireceğim.
hmm, işte sormak lazım göre.
Nazar değdi. yüz altı, yüz yedi. Benim kaç dakika oldu bu arada bakmadım arkadaşlar. Video süresinden zaten bellidir.
Aynı beraber kaldık.
Ee, yirmi altı geçiyor şu an. Or- ortalama nereden baksanız bir yarım saat falandır buradayım. Yarım saat değil de bir yirmi yirmi beş dakikadır buradayım. E, bu zaten ilk odaları saymayın. Orada adam akıllı bir şey düşmüyor. Asıl düşenler burada düşüyor. Yani Mehmet abi de bakın katta olduğu halde yüz otuz tane. Ben de burada yüz dokuz, şurada da beş falan var. Hadi yüz on, yüz yirmi tane diyelim.
Fena gitmiyorum yani. Ve levelimin yüksek olmasına rağmen ben burada yüz level olsaydım belki çok daha farklı kasabilirdim burada. Çok daha fazla kasabilirdim eğer yüz beş level olsaydım. Yine kararı size bırakıyorum. Ee, değer mi değmez mi burada bu farmı yapmaya? Şimdilik benden bu kadar. Aklınıza takılan bir şey olursa benimle paylaşabilirsiniz yorumlarda. Ben de size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.